Merhabalar, ben İdeal Makina Gaz Departmanı Satış Müdürü Egemen Özmen. Bugün yine bir müşterimiz için, bir hastanemiz için oksijen üretim sistemi tasarladık. Tüm sistemi kendi içimizde, kendi teknisyenlerimizce montajladık. Testlerini yaptık ve müşterimize teslim edilir hale getirdik. Sistemin kapasitesi on beş metreküp saat oksijen üretmek üzere tasarlandı. Ayrıca basınçlı hava ekipmanları gördüğünüz üzere e, yedekli bir şekilde tasarlandı. Yani kompresör, filtre ve kurutucular yedekli bir şekilde tasarlandı. Basınçlı hava bin litrelik bir stok tankında depolandı. Daha sonra Alman Inmatec oksijen jeneratörü on beş metreküp kapasiteli, saat kapasiteli oksijen jeneratörüne hava geldi ve artık jeneratörümüz oksijen üretimine hazır. Yine arkada gördüğünüz üzere bin litrelik kapasiteli bir oksijen stok tankında gazı depoladık. Artık hastaneye vermek üzere hazır hale getirdik. Sizlere de yardımcı olmak ister. İyi günler dileriz. Teşekkürler.